Herkese merhaba. Bu bölümde size dördüncü seviye kılıç nasıl yapılır ve dövüşlerde nasıl daha başarılı olursunuz onu anlatacağım. Eğer önceki iki bölümü de izlediyseniz burada söylediklerimi kolayca yapacaksınız. Ve bundan sonra Kuttenberg dahil herhangi bir dövüşte sorun yaşamayacağınızı garanti ediyorum. İlk olarak haritada gösterdiğim yer, yani göçebe kampına geliyoruz. Kampa geldiğinizde arka taraflarına doğru ilerleyin ve en sonunda Aranka isimli bir satıcı göreceksiniz. Hızlı parmak iksir tarifini almanız gerekiyor burada. Videonun ilerleyen kısımlarında bu iksiri hem dördüncü seviye kılıç yaparken hem de kutuları açarken kullanacağız.
I'd like to do something about that.
Ama herhangi bir işleme başlamadan önce yetenek nasıl kasılır videomda gösterdiğim gibi gizliliğimizi yükseltelim. Semin kasabasına hızlı seyahat ediyoruz ve arka taraftaki çiftliğe doğru ilerliyoruz. Haritada gösterdiğim yere gelip serinin ikinci bölümünde yaptığımız tilki iksirinden birini kullanıyoruz. Burada eğilerek domuzların arasında beş altı dakika gezinirseniz hırsızlığınız on dört olacak. Tabii daha da yükseltmek istiyorsanız devam edebilirsiniz. Bu size kalmış. Gizliliğiniz minimum on dört olduğunda kemirgen, eli çabuk, sıradan adam, kaçış uzmanı ve taşralı yeteneklerini almanız gerekiyor. Bu yetenekleri aldıktan sonra Troskowitz'e geri dönüyoruz. Yapacağımız kılıç için oradan almamız gereken bir materyal var. Videoda gördüğünüz tüccara geldiğinizde yukarıdan malzemeler sekmesine tıklayın ve oradan da bir tane egzotik tahta alın. Atımızı çağırıyoruz ve Basilard çizimini almaya gidiyoruz. İlk olarak yol üzerinde hızlı seyahati açmak için Takov'a geliyoruz. Buradan Troski Kalesi'ne doğru ilerliyoruz ve oranın da hızlı seyahatini açıyoruz. Sonra gitmemiz gereken yer haritada açılıyor. İşaretlediğim yere doğru ilerlerseniz Basilard çizimini ve iksir için kullanacağımız örümcek ağını alacağımız mağaraya ulaşacaksınız. Mağaraya girip biraz ilerledikten sonra sola döndüğünüzde bir çuval bulacaksınız. Basilard çizimi ve geri kalanları aldıktan sonra mağaranın iç bölümlerine doğru ilerliyoruz. Merdiven görene kadar devam edip yukarı çıkacağız. İkinci merdivenden de çıktıktan sonra sandığın olduğu bu odayı bulana kadar devam edin. Odanın arka taraflarında bir kafatası göreceksiniz. Oraya doğru ilerlediğimizde sandığın anahtarını bulacağız. Onu alıp sandığı açın ve içindekileri alın. En önemlisi örümcek ağını alın. Şimdi mağaradan dışarıya çıkıp Troskowitz'e geri dönüyoruz. Ve aldığımız hızlı parmak iksirini yapmaya başlayacağız. Eğer malzemeleriniz eksikse simya tezgahının bulunduğu yerdeki satıcıdan diğer malzemeleri bulabilirsiniz. Yapacağımız iksirlerin Henry seviyesinde olması gerektiği için simyanız minimum on altı olmalı ve sırların sırrına vermiş olmalısınız. Eğer on altı değilse serinin birinci bölümünü izleyerek yapabilirsiniz. Simya tezgahına geldikten sonra kitapta hızlı parmak sayfasına gelip hazırla diyoruz. İlk başta kazana su koyarak başlayın. Sonra örümcek ağı ve iki kere göz otu koyuyoruz.
Kum saati üç kere dolana kadar, yani üç tur kaynatacağız. Kaynama işlemi bittikten sonra iki adet kedi otunu havana koyup öğütüyoruz. Kedi otunu kazana atıp bir kere daha kaynattıktan sonra şişeye dolduruyoruz. Şimdi hırsızlığımızı on iki yaparken bir de buradaki kitapları alalım. Hırsızlığınız eğer önceki bölümlerde yaptıklarımı yaptıysanız minimum onuncu seviye olması gerekiyor. Ve vermemiz gereken yetenekler de alet ustası, çevik parmaklar, sessiz düzenbaz. Ve burada on iki yaptıktan sonra da asıl almayı hedeflediğimiz arka sokak çatışmacısını alıyoruz. Neden önemli olduğunu silahımızı yaparken anlatacağım. İlk başta zamanı geceye alıyoruz ve başlamadan burada oyunu kaydediyoruz. Biraz önce yaptığımız hızlı parmak iksirini ve eğer süresi bittiyse tilki iksirini kullanın. Sonra belediye binasına gelip üst kata çıkıp kapıyı açıyoruz. İçeri girdiğinizde sağ tarafta katip yatıyor olacak. Onun yanına gidip oradaki zor olan sandığı açacağız. İçtiğimiz iksir hırsızlığı artı sekiz arttırdığı için zorlanmadan açabileceksiniz bu sandığı. Açtıktan sonra içindeki bütün kitapları ve groşeni alın. Burada hırsızlık seviyeniz on iki olana kadar kapıları ve sandıkları açmaya devam edin. Kitapları alıp hırsızlığı on iki yaptıktan sonra Zeleyov'daki odamıza gidiyoruz. Ve minder yeteneğini aldıktan sonra çaldığımız bütün kitapları okuyoruz. Bir de okumadan tilki iksirini yenilemeyi unutmayın daha fazla tecrübe için. Kitapları okuduktan sonra alacağımız yetenekler insan mucizeleri bizim birazdan zanaatkarlık yükseltirken işimize yarayacak. Liberal sanatlarda bizim konuşma denemelerinin zorluğunu görmemizi sağlıyor ve son olarak da hukuku alıyoruz. Buradan ayrılmadan yemek yemeyi de unutmayın. Şimdi Apollonia'ya gidiyoruz ve oradan Toledo çeliğini alacağız. Haritada gösterdiğim noktaya geldiğinizde Apollonia yazısının sağ alt tarafına, yani işaretlediğim yere doğru gideceksiniz. Oradaki kampa geldikten sonra yine zor olan bir sandığı açacağız. O yüzden hızlı parmaklar iksirini yeniden içmemiz gerekiyor. Buradan almamız gereken Toledo çeliğini aldıktan sonra Takov'a geri dönüyoruz. Takov'da oyunun ana görevlerinden birini başlatacağız.
Greetings.
Buradaki Radovan bize zanaatkarlığın nasıl yapıldığını anlatıyor.
I heard you. I could. My life, what are they? Henry. I'm Radovan. You should know, Henry.
Size verdiği görevleri tek tek izleyin.
The blacksmithing isn't for everyone.
Görevin sonunda size kalabileceğiniz ve sandığınıza ulaşabileceğiniz bir oda verecek.
Have you done? Yeah. But my father was.
Alsat yapabildiğinizde Radovan'dan geniş ağızlı baltayı alıyorsunuz ve seviye yükseltmeye geçebiliriz artık.
Let's talk about the price.
Tilki iksirini içerek başlıyoruz. Şimdi yapmamız gereken bileyleme tezgahına oturmak ve baltayı sürekli köreltip bileylemek. Hiç kalkmadan beş on dakika gibi bir sürede on sekiz yaptım ben. İsterseniz otuz yapabilirsiniz, toplamda yirmi dakikanızı alır. Ve dördüncü seviye silah yapmanız da kolaylaşmış olur ne kadar yüksek olursa. Ben on altı ve on sekizinci seviyedeyken tek seferde yaptım. Yani otuz olmaya gerek yok. Seçim sizin bu noktada. Zanaatkarlıkta alınması gereken iki tane önemli yetenek var. Ustura kadar keskin ve Martin'in sırrı yeteneklerini aldıktan sonra istediğiniz yeteneğe verebilirsiniz.
Buradan sonrası tamamen kişisel tercih diyebilirim. Ama ben yine de diğer aldıklarımı da göstereyim. Ayrıntılı bakım, sertleştirilmiş çelik, çilingir ve ayrıntılı bakım iki. Basilard kılıcını yapmadan önce yine bir kayıt almanızı tavsiye ediyorum. Hata yaparsanız tekrar deneyebilirsiniz böylece. Ve eksik malzemelerinizi Radovan'dan tamamlayabilirsiniz yine. Kısaca kılıcı yaparken nasıl yapacağınızı da anlatayım. Hızlı parmaklar iksirini için. Önemli olan çekici sık sık farklı noktalara vurmak. Henry'nin ıslık çalması ne kadar devam ederse o kadar iyi gidiyorsunuz demektir. Yani genel olarak ritmik vuruşlar yapmanızı istiyor oyun sizden. Oyunun başında olduğumuz için dayanıklılık sorununuz olabilir. O yüzden isterseniz enerjiniz bitince kılıcı diğer tarafa çevirin ve oradan devam edin. Bir yararı olduğunu düşünmüyorum ama yapabilirsiniz. Zaten hızlı parmaklar iksiri sayesinde artı sekiz seviye aldığımız için fazlasıyla yeterli olacaktır. Özellikle bu kılıcı yaptırma sebebim Basilard oyundaki hasarı en yüksek ikinci tek elli kılıç. Zaten birinci kılıcı da ilk haritada alamıyorsunuz ki aradaki fark çok yüksek değil. Tek elli kılıç kullanmamızın nedeni de oyundaki en güçlü silah tipi olması. Tek eksik yanı silahın uzun mesafelere ulaşamaması. Artısı ise oyundaki yetenekler. Tek elli kılıç kullanırsanız yararlanabileceğiniz çok fazla yetenek olması. Yani özetlemek gerekirse oyunda daha düzgün görev yapmadan yüz kırk bir hasarı olan bir silaha ulaşıyoruz. Ve bunu birazdan dövüş eğitiminden sonra alacağımız yeteneklerle çok daha yükseklere çıkartıyoruz. Yetenekleri verdikten sonra showcase olsun diye bir iki düşman kampına gittim. Her şeyi iki üç vuruşta, hatta bazen bir vuruşta öldürüyorum gördüğünüz gibi. Bir de Troskovis'e saldırmaya karar verdim ve sonuç ortada. Yetenekleri verdikten sonra ki daha yeteneklerimiz on on iki arasındayken bile yüz seksen altı hasarımız oluyor. Tabii ki vuruş sayıları düşmanın zırhına göre değişiklik gösterecek. Ama inanın çok büyük farklar yaratmıyor. Kuvvet ve çevikliği on yapmanız önemli. Kuvvette yük katırı ve sıkı çalış kolay dövüş ikiyi alırken çeviklikte baskın el ve marifetli eller ikiyi almalıyız. Şimdi sırada dövüş eğitimi var. Yorumlarda çok fazla görüyorum bu konuyla ilgili video yapmamı isteyenler oluyordu. O yüzden üzerinden detaylıca geçelim burada. İlk olarak göçebe kampına geliyoruz. Oyun başında aldığımız dövüş eğitimi görevini yapacağız.
My name is Henry, and I've heard in the village that you're a renowned strongman, juggler, and moreover, skilled with a weapon.
Öğrenmemiz gereken yetenekleri ve ustalık vuruşunu öğreneceğiz. Bu arada eğer süresi bittiyse başlamadan önce tilki iksirini için.
Is that true?
Depends. Why do you ask?
Görevin gösterdiği noktaya yani Toraman'a gidiyoruz.
I'm looking for someone to help me.
Bizden para almadan bizi eğitebileceğini
What's it about?
Well, it's complicated.
söylüyor. Konuşmayı devam ettirip dövüş alanına giriyoruz.
But the short version is, a few days ago I barely avoided the gravedigger.
Now I'm going to show you a simple technique builds on that.
Anlatmaya başlamadan önce kombolardaki önemli bir ayrıntıyı söylemek istiyorum.
You'll attack from the right, then left, then right again.
Komboları yaparken kılıcınızı sağa sola çekmenizi istiyorsa bunu hızlı yapmanız gerekiyor.
Attacks follow one after the other. And you don't even have to break through your opponent's cover.
Yoksa oyun yavaş kaldığınız için komboyu gerçekleştirmemişsiniz gibi davranıyor.
So right, left, and then right
Savaş ve kullandığınız silahın yeteneğini yükseltmek de tam olarak bu noktada önemli.
You could also do it the other way round. I'll let you have exactly three strikes, so you're not wasting effort just flailing around.
Seviyeniz ne kadar yüksekse sizin yönler arasında daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor. O yüzden zorlanıyorsanız bu yeteneklerin seviyesini yükseltmek ilk başta yapmanız gereken adım. Şimdi göreve ve öğrettiği ilk kombolara geçelim.
See? That's the way.
İlkinde sizden sağ, sol ve tekrardan sağ vuracağınız bir combo yapmanızı istiyor.
See? That's the way.
Yeterince hızlı yaparsanız zaten kılıcınız otomatik olarak o yönlere gittiği için komboyu yapmış olacaksınız.
Again. Beautiful.
Komboyu yaptığınızı anlamak için de üçüncü vuruşta eğer kılıcı dikine adama batırıyorsa başarmışsınız demektir.
Aye, you've got the hang of it. Let's try something more tricky. I'll teach you a real...
İkinci komboda ise sizden yukarıdan başlamanızı istiyor ve sonra hızlıca kılıcı sağ tarafa çekip ondan sonra soldan vurmanızı söylüyor.
Beautiful. Once more.
Burada bahsettiğim o hızlı davranma konusu devreye giriyor.
Well done.
Bu işlemi de bitirdikten sonra Toraman onu gerçek bir dövüşte yenersek daha fazlasını öğreteceğini söylüyor. Biz de tam olarak o daha fazlasının peşindeyiz. Gerçek dövüşe başlamadan önce kayıt almanızı tavsiye ediyorum. Eğer hata yaparsak tekrar deneyebiliriz. Dördüncü seviye bir kılıç yaptığımız için bu noktada bu dövüş zor olmayacaktır.
All right. You deserve to be taught the Master Strike.
Odaklanmanız gereken şey size vuracağında blok yapmanız ve kılıcının tersindeyken vurmamanız.
Here's a training sword so we won't get hurt.
Bu arada ikinci söylediğim çok önemli.
The pinnacle of swordsmanship are so-called master strikes.
Çünkü Toraman ustalık vuruşu yapabiliyor ve biz de onu öğrenmek için dövüşüyoruz şu an.
You can only perform a technique like that with a sword.
Üçüncü vuruşta yendim ben Toraman'ı. Siz de eğer bütün adımları izlediyseniz ona yakın bir şey olması gerekiyor.
No matter if it's short or long, like you're using a shield. Put yours do on the right.
Toraman'ı yendikten sonra bize ustalık vuruşunu öğretebileceğini söylüyor ki bütün oyun boyunca kullanacağımız, alışmamız gereken tek hareket bu.
If I'm on the right, get ready on the left. Master strike works only with an opposite strike.
Ben genel hatlarıyla anlatayım.
Otherwise, it's the same.
Karşınızdaki kişinin silahı tuttuğu noktanın tam tersinde tutmanız gerekiyor silahınızı.
You strike when I begin my attack. Ready?
Ve size vuracağı an blok yapar gibi ama bu sefer saldırı tuşuna basarak ustalık vuruşunu yapıyoruz.
Good. Again. That's the way.
Bunun neden önemli olduğunu da söyleyeyim.
You're getting the hang of it.
Ustalık vuruşu blok ya da diğer kombolar gibi değil.
You're getting the hang of it. Again.
Eğer başarırsanız direkt bir vuruş yapıyorsunuz.
Beautiful. Try it again.
Ve yaptığımız silahla da zaten iki üç vuruşta en zorlu düşmanları bile öldürdüğümüz için herhangi bir dövüş esnasında kaç kişi olduklarının bile önemi olmadan her girdiğiniz kılıç savaşından zaferle ayrılırsınız.
Excellent. That's enough. Here's a few more tips. If your opponent knows how to perform a master strike, don't give them an opportunity to use...
Toraman size ustalık vuruşunu öğrettikten sonra bir süre eliniz iyice alışana kadar antrenman yapmanızı tavsiye ediyorum.
What the fuck was that?
Zaten burada bir de kılıç yeteneğini on iki, çevikliği ve kuvveti on yapmamız gerektiği için bunlar olana kadar Toraman'la çalışın ve sadece ustalık vuruşu yapın. Garanti veriyorum, buna alıştıktan sonra oyunun sonuna kadar başarılı olacaksınız. En sonda da Brunswick zırhını aldım.
What the fuck was that?
Yine önceden yaptığım rehberde nasıl alındığını anlattığım için üstünde durmayacağım. Almamız gereken son yeteneklerde savaşta kafa koruması, deneyimli gazi ve kaya gibi sağlam.
Ah! Shit! What the... What the fuck was that?
Kılıçta da açılış darbesi, gösteri zamanı, gladyatör ve hortum.
Ah! Oh. Now that...
Evet, bundan sonra oyunun herhangi bir aşamasında sorun yaşamadan devam edebilirsiniz. Ustalık vuruşu ve dördüncü seviye bir kısa kılıçla çok daha rahat bir oyun deneyiminiz olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yan görevlere başlayacağız. Yardımcı olabildiysem abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın.